Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere öncelikle yeni sitemizi, ardından da Vegas Pro nasıl kullanılır onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk başta sitemizi göstereceğim. Sitemizin linki arkadaşlar aşağıda olacaktır. Ana sayfamıza tıklayarak ana sayfaya geliyoruz. Buradan arkadaşlar YouTube linkimize gidebiliyorsunuz. Mental Power'a hepiniz hoş geldiniz. Burada kanalımızın açıklaması. Keşfedin deyince arkadaşlar sizlere otomatikman YouTube kanalımıza atıyor. Burada arkadaşlar videolarımız var. Mesela buna tıklarsanız arkadaşlar böyle bir ekranda video açılıyor. Bu çarpıyla tekrardan kapatıp devam edebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar iletişim için bu bizim e-mailimiz. Buraya da arkadaşlar buraya isminizi yazıyorsunuz. E-postanızı ve konunuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya mesajınızı yazıyorsunuz sonra. Burada sohbet edelim diye bir kısım var arkadaşlar. Siz buraya yapamadığınız bir şey yazıyorsunuz. Örnek Discord botta bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Biz size en geç böyle tabi gece geç saatlerde yazarsanız bilmem ama normal saatlerde yazarsanız 5-6 saat içinde cevap veririz. Tabi gece 1-2 gibi yazarsanız o zaman sabah uyanınca cevap vermek zorunda kalırız. Aşağıda arkadaşlar bannerımız, yine videolar. Ve arkadaşlar normalde ben burada abone olduğum için öyle diyor. Abone olun diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya arkadaşlar siz mailinizi yazıp ve abone oluyorsunuz. Aslında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece abone ol tıklıyorsunuz ve yeni video eklediğimizde size mesaj geliyor. Sitemiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi hemen Vegas Pro'ya devam, Vegas Pro'yu anlatmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, sizlere blur nasıl koyulur, yazı nasıl yazılır ve videolar nasıl birleştirilir ve nasıl kesilir onları öğreteceğim bu videoda. Beğenirseniz devamı gelir ve ses nasıl kapatılır onu da göstereceğim tabii ki. Şimdi arkadaşlar rastgele bir video. Şuradan taşıyorsunuz buraya. Ardından arkadaşlar şuradan sesi kapatayım ki spoiler olmasın. Bu çünkü ilerideki videomuz. Buradan sesi kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten ses dalgaları var. Açıp kapatıyorsunuz. Bunu arkadaşlar videoları birleştirme. Bunu da buradan tutup buraya atıyorsunuz ve birleşiyor bu ikisi. Şunun da sesini kapayım. Şimdi arkadaşlar sizlere nasıl kesilir onu göstereyim. Diyelim ki arkadaşlar 3.25'ten ben 6'ya kadar kesmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada 3.25. Ardından arkadaşlar bir kere S tuşuna basıyorsunuz. Böyle sağ tıklayıp split de diyebilirsiniz. S de aynı şey. Hemen göstereyim, CTRL Z yapıp. S diyorsunuz. Böyle bölünüyor video. İkiye bölündü artık. Gördüğünüz üzere. Burası çıktı. 3.25'ten sonra da artık kendince bir video. Ayrı bir video. Şimdi arkadaşlar bu 3.25'ten 6'ya kadar keselim demiştik. 6'ya geliyoruz.
6. Sonra bir kere daha S'ye basıyoruz ve kesmek istediğimiz kısım burada kalıyor. Buna bir kere delete'ye basıyoruz ve şu anda videomuz kesildi. Ama kesilince burada kesilen kısımda bir siyahlık oluşuyor. Bu siyahlığı da düzeltmenin yolu buradan bunu böyle öbür videoyu da buna yapıştırıyorsunuz ve kesilmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar sizlere text nasıl yapılır onu göstereyim. Yani yazı nasıl yazılır onu göstereyim. Arkadaşlar ben bunu oluşturmuştum. Şimdi bir daha oluşturayım sizin gözünüzün önünde. Buraya arkadaşlar insert video track diyorsunuz. Buraya bir şey oluşuyor. Ardından buraya sağ tıklıyorsunuz. Insert text media diyorsunuz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Valorant yazalım. Bunun boyutunu, efektlerini siz ayarlayabilirsiniz. Burada bir sürü efektler var. Ben şimdi bir tane rastgele seçeyim. Ama siz de teker teker deneyip yapabilirsiniz. Evet, şu en başa alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada bir dakika hemen tekstin uzunluğu ne kadar olmasını istiyorsanız şuradan tutup uzatabilirsiniz veya kısaltabilirsiniz. Ben mesela şu kadar olmasını istiyorum. İlk kısmının olmasını istiyorum. Şimdi gösteriyorum size. Videoyu en başa alıyoruz ve tekstimizin nasıl efekti geldiğini ve nasıl olduğunu gösteriyorum. Gördüğünüz üzere böyle geliyor. Böyle. Süre bitince tekstimiz de gidiyor. Şimdi arkadaşlar şu tekstimizi silelim. Pek önemli değil. Şimdi arkadaşlar size ses nasıl koyulur onu göstereceğim. Ses. Buraya arkadaşlar insert audio track diyoruz. Video track değil, audio track. Buna dikkat edin. Yani ses dosyası. Buradan arkadaşlar bir tane müzik bulalım. Müzik bulamadım mı? Mesela şunu koyalım arkadaşlar rastgele. Evet, işte bunun şunu şöyle yaparsanız buraya ses dosyası koymuş oluyoruz arkadaşlar. Şunu silelim. Burada arkadaşlar ses dosyası için bir tane müzik bulmanız lazım. Ben şimdi onu bulamadım. Evet, yok şu anda elimde herhangi bir şey. O yüzden ben onu koymak zorunda kaldım. Siz buraya istediğiniz ses dosyasını örneğin işte kafanıza göre bir ses dosyasını sürükleyip buraya koyabilirsiniz. Şimdi sizlere arkadaşlar blur nasıl eklenir onu gösterelim. Buraya blur yazınca bir sürü blur çeşidi çıkıyor. Ben Gaussian blur tercih ediyorum ve buradan Extreme blur tercih ediyorum. Extreme blur'u buradan nereye koymak istiyorsanız taşıyabilirsiniz üstüne. Ben buna koymak istiyorum. İlk kısma taşıdım. Çarpıya bastım. Ve gördüğünüz üzere blurlu.
Şuradan CTRL Z diyeyim. Blur'u kaldırayım. Evet, blur'u kaldırdım. Sizlere arkadaşlar radial blur'u göstereyim. Bunda şunu kullanabilirsiniz. Strong radial blur. İşte bu tarz şeyler yapabiliyor. Siz bunu tabi CTRL Z şuradan ayarını yapabilirsiniz. Şunu çoğaltabilir veya şöyle azaltabilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım bir şeyler öğrenmişsiniz. Umarım eğlenmişsiniz. Eğer işinize yaradıysa kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni sitemiz açıldı. Ona da aşağıdan gelebilirsiniz. Merak ettiğiniz veya yapamadığınız şeyler olursa sizlere yardım edebilirim. İyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.